Evet arkadaşlar, BAYCAN Akademii YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıfların ikinci ünitesinden vücudumuzdaki sistemlerden soru çözümü yapacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci sorumuza bakalım hızlıca arkadaşlar. Okan şekillerine göre kemik çeşitlerini göstermek için aşağıdaki şemayı hazırlıyor. Buna göre şemada numaralandırılmış yerlere yazılacak kemik türleri hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, bir numaralı yere arkadaşlar ne yazılması lazım? Kafatası kemiğimiz yassıydı. Yassı kemik. El bilek kemiklerimiz kısa kemikti. Ve uyluk kemiği arkadaşlar uzun kemiklere örnekti. O yüzden arkadaşlar yassı, kısa ve uzun kemik Ceyhan seçeneğinde olduğu gibi doğru cevabımız. <clears throat> İki numaralı sorumuz arkadaşlar. Yukarıda verilen organların hangilerinde kıkırdak yapı bulunur diyor arkadaşlar. Bunlardan baktığımızda arkadaşlar burunda kıkırdak vardır, kulakta vardır, soluk borusunda da vardır. O yüzden doğru cevabımız denizde olacak. Basit bir soruydu. Büyük moleküllü besinler olan karbonhidrat, protein ve yağların vücuda alındıktan sonra kana geçebilmesi için fiziksel ve kimyasal sindirime uğraması gerekir. Buna göre ifadelerinden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazıldığında sıralama hangisi gibi olur diye bize soruyor. Yağların fiziksel sindirimi safra e, sindirimini safra tamamlar. Evet arkadaşlar doğrudur. Safra yağların fiziksel sindirimini yapıyordu. Proteinlerin kimyasal sindirimi ağızda başlar diyor arkadaşlar. E, hayır, yanlış bir cevap arkadaşlar. Nerede başlar? Midede başlar. Karbonhidratların kimyasal sindirimi ince bağırsakta tamamlanır. Evet arkadaşlar, bütün hepsinin ince bağırsakta tamamlanıyor zaten. Karbonhidrat, yağ, protein hepsi de ince bağırsakta tamamlanmış oluyordu. O yüzden doğru cevabımız Adana seçeneği oluyor. Kol kası ve kol kası ile mide kası arasındaki farklılığı, farkları belirten bir sunum hazırlayan öğrenci bu yapıların hangi özelliklerini sunumda kullanamaz diyor. Bakalım arkadaşlar, kol kası neydi? Çizgili kastı. Çizgili. Mide kası düz kaslardan biriydi arkadaşlar. Baktığımızda bunların e, neyini istiyormuş bizden? Farklarını. Farklarını isteyen bir sunum hazırlıyor ve bu sunumda hangisini kullanamaz? Yani bize ortak özelliklerini soruyor arkadaşlar. Çalışma hızlarını farklar olarak kullanabilir. İsteğe bağlı çalışma durumlarını evet farklıdır. Kasılıp gevşeme hareketi yapmaları bu farklı değildir arkadaşlar. Bütün kaslar için ortak bir özelliktir. O yüzden bunu kullanamaz. Mikroskop altında incelendiğinde şekillerini evet düz kas ve çizgili kasların şekilleri farklıydı. O yüzden Ceyhan seçeneği oluyor. Yukarıda verilen özellikler hangi organın yapısına, yapısını oluşturan kasa aittir diye bize sormuş arkadaşlar. Çizgili kas yapıdadır. Çizgili kas yapısında. Güçlü kasılıp gevşer, isteğimiz dışında ve düzenli çalışır. Güçlü kasılıp gevşiyor ve isteğimiz dışında çalışıyor. Ancak çizgili kas yapısında. Bu neyin özelliğiydi arkadaşlar? Tabii ki de kalp kasının özelliğiydi.
Sindirim sisteminde bazı organlar ve görevleri karışık olarak tabloda verilmiş. E, doğru eşleştirildiğinde hangi seçenekte gibi olur diyor arkadaşlar. Hızlıca inceleyelim. Karaciğer safra salgısını üreten organımızdı. O yüzden bir B olacak arkadaşlar. İnce bağırsağın görevi neydi? Yağların kimyasal sindirimi orada başlıyordu. O yüzden iki A şıkkıyla işaretleniyor. üç kalın bağırsak arkadaşlar. Buna da zaten C seçeneği kalıyor. Doğru cevabımız bir B, iki A, üç C olacak. Ee, yani pardon yanlış işaretledim. bir B, iki A, üç C ee, doğru. Adana'da arkadaşlar. Niye ben şey yaptım ki? Devam edelim. Bir öğrenci fen bilimleri dersinde sunum yapmak için iki çubuk ve iki balon kullanarak bir model hazırlamıştır. Hazırladığı modelin aşağıda verilen birinci ve ikinci durumlarının sunumunda arkadaşlarına göstermiştir. Anlattığı konu aşağıdakilerden hangisi gibi hangisi olabilir diye bize soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, eklemlerin hareketi olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Kasların çalışma prensibi olabilir mi? Bence olabilir. Bakın e, aşağıdaki kas, yani alttaki kas kasıldığında üstteki gevşiyordu. Üstteki kasıldığında da alttaki gevşiyordu. Bu çalışma prensibini gösteren bir model olmuş arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği oluyor. Sekizinci sorumuza bakalım. Şekilde sindirim sistemine ait bazı organlar ve yapılar numaralandırarak verilmiş. Bu bölümlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize soruyor. Hemen bakalım. Bir, sindirimin başladığı yerdir. Evet arkadaşlar, bir, bir numaralı yerde sindirim başlar. Yani ağızda. İki de sindirim yoktur diyor. Evet, karaciğeri göstermiş. O yüzden orada sindirim yoktur. Üçte sindirilen besinler kana karışır. Üç neresi arkadaşlar? Kalın bağırsak. Ee, bu yanlış arkadaşlar. Çünkü ince bağırsaktan kana karışıyordu. Dört, sindirim atıklarının atıldığı yerdir diyor arkadaşlar. Evet, bu doğru bir cevap. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor. Aşağıda verilen yapı ve organların hangisinde kimyasal sindirim gerçekleşmez? Çok kolay bir soru arkadaşlar. Ee, ağızda kimyasal sindirim olur karbonhidratların, midede proteinlerin, ince bağırsakta da yağların kimyasal sindirimi olur. Ancak yutakta zaten kimyasal değil hiçbir sindirim gerçekleşmez arkadaşlar. Sindirim sistemi ile ilgili hazırlanmış bilgi kartında soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diye bize soruyor. Baktığımızda özellikleri inceleyelim. Kimyasal sindirimde görev alır. Tükrük ile mide ve pankreas öz sularında bulunur. Besinlerin yapı taşlarını ayıran özel salgılardır. Arkadaşlar burada enzimin tarifini yapmış. Enzimin özelliklerini vermiş bize. O yüzden cevabımız Adana seçeneği olacak.
Eda eşit kütlede ve farklı şekillerdeki et parçalarını özdeş mide sıvıları bulunan kaplara şekildeki gibi bırakıyor. Arkadaşlar bu sorular sıkça karşımıza gelebilir. Deneme sınavlarında olsun, başka yerlerde olsun. Bu sorular önemli. Çözme mantığını kavrayalım. Yaptığı bu deneyle ilgili sonuçlarından hangilerini gözlemleyemez diyor. Şimdi arkadaşlar et parçası aynı gramda, eşit kütlede ve mide sıvısı aynı sıvı içerisinde. Ancak neyi farklı? Fark ettiyseniz e, şekilleri farklı. Burada bütün şekilde bulunuyor. Ancak burada parçalanmış. Küçük küçük parçalar ayırmış. Mide sıvıları kapların mide sıvıları kaplarındaki etleri parçalar diyor. E, bunu gözlemleyebilir arkadaşlar. İkinci kaptaki et daha kısa sürede parçalanır. Evet, bunu da gözlemleyebilir. Çünkü temas alanı arttığı için daha kısa sürede parçalanır. Kütleleri eşit olduğundan her iki kaptaki et aynı sürede parçalanır. Bunu gözlemleyemez arkadaşlar. Hatta yanlış bir ifadedir bu. O yüzden cevabımız arkadaşlar Bursa seçeneği oluyor. <clears throat> Bir öğretmen sınıfa girdiğinde sınıftaki arkadaş öğrencilerin yorgun ve halsiz olduğunu fark eder ve bir önceki dersin beden eğitimi olduğunu anlar. Evet, biz de yaşıyoruz arkadaşlar bunları. Beden eğitiminden çıktı mı arkadaşlarımız yorgun argın sınıfta baygın halde bulunuyorlar. Bu durumun nedenini soruyor bize. Kol ve bacaklarımızdaki düz kasların çabuk yıpranması. Evet, doğru cevabımız zaten bu arkadaşlar direkt. Diğerlerini de okuyalım. Ee, iç organlarımızın yapısındaki kasların hızlı çalışması. Hayır, iç organlarımızdaki kaslar yavaş çalışır. Kalp kasının güçlü kasılıp gevşemesi. Bu da değil arkadaşlar. Vücudumuzu saran çizgili kasların çabuk yorulması. Evet, doğru cevap bu arkadaşlar. Pardon, ben yanlış söyledim, kusura bakmayın. Burada düz kasların diyor. Kol ve bacaklarımızda çizgili kas bulunur arkadaşlar. O yüzden bu zaten yanlış. Doğru cevabım Denizli olacak. Yaşam için gerekli oksijeni vücut içine almak ve oluşan karbondioksit ile su buharını vücut dışına atmakla görevli sistem. Neydi arkadaşlar bu? Tabii ki de solunum sistemi. Oksijeni vücut içine alıyoruz. Oksijeni vücudun içine alıyoruz. Karbondioksit de arkadaşlar vücuttan atıyorduk dışarı doğru. O yüzden cevabımız solunum sistemi. <clears throat> Akciğerlerimizle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Karın boşluğunda bulunur diyor. Hayır arkadaşlar, direkt cevap bu zaten. Karın boşluğunda bulunmaz. Nerede bulunur? Göğüs boşluğunda bulunur. Doğru cevabımız bu olacak. Diğerlerine bakalım. Solunum sisteminin temel organıdır. Evet, doğru. Gaz alışverişinin gerçekleştiği alveolleri bulundurur. Doğru. Biri sağ, diğeri sol yanımızda olmak üzere iki tanedir. Bu da doğru arkadaşlar. Uzmanlar burundan soluk almanın ağızdan soluk almaya göre daha sağlıklı olduğunu belirtmektedir. Bu durumun nedenlerinden biri olabilir diyor arkadaşlar. Pardon, nedenlerinden değildir diyor. Soruları doğru okumakta fayda var arkadaşlar. Ben gibi yapmayın sizler.
Burundaki kılların havadaki tozları tutması, evet, sebeplerindendir. Burundaki kılcal damarların havayı ısıtması, evet, bu da olabilir. Burundaki mukus tabakasının havayı nemlendirmesi, evet. Burun deliklerinin havadan alınan oksijen miktarını kontrol etmesi, bu değil arkadaşlar. Baktığımızda üç tane görevi var burnun. Havadaki tozları tutuyor, e, havayı ısıtıyor ve havayı nemlendiriyor arkadaşlar. Burnun görevleri bunlardır. Soluk verme sırasında yukarıdaki verilenlerden hangileri gerçekleşir diye bize sormuş. Hemen bakalım. Soluk verme sırasında arkadaşlar verdiğimiz zaman ne oluyordu? Göğüs kafesimiz artık genişlemiyor, daralıyor arkadaşlar. Bu yüzden bu yanlış. Diyafram kası kubbeleşir. Evet, içerideki havayı atmak için yukarı doğru kubbeleşir ve içerideki havayı boşaltır. Bu doğru. Akciğerlerin hacmi küçülür. Evet, içindeki hava boşaldığı için ne olur? Hacmi de küçülür. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor. Aşağıdaki grafiklerden hangisi soluk alıp verme sırasında akciğerin iç hacminin değişimini doğru bir şekilde göstermiştir diye bize sormuş. Hemen bakalım, grafikleri inceleyelim. Akciğerin hacmi soluk alıp verme sırasında. Soluk alma sırasında arkadaşlar ne olur? Akciğerin iç hacmi genişler. Yani akciğerin iç hacmi genişliyor alma sırasında. Verme sırasında da iç hacmimiz düşüyor. Bu yüzden arkadaşlar alma sırasında bakın yükseliyor. Verme sırasında da düşüyor. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor. Bir öğrenci soluk alıp verme olayları ile ilgili sınıfta yapacağı sunum için aşağıdaki düzeneği hazırlamış. Bu düzenekte birinci ve ikinci uygulamaları arkadaşlarına sunarken de şu ifadeleri kullanmıştır. Bu öğrencinin kurduğu düzenek ve çalışması ile ilgili yaptığı açıklamalardan hangileri doğrudur diyor. Hemen madde madde inceleyelim. Kırmızı renkli kalın balon ne diyor arkadaşlar? Diyafram kasımızı yeşil özdeş balonlar ile akciğerimizi modelledim demiş arkadaşlar. Ee, evet, doğru bir ifadedir. Hemen devam edelim. Birinci uygulamada göğüs boşluğumuzun yerine kullandığım cam fanus içindeki yeşil balonların tıpkı akciğerlerindeki, akciğerlerimizdeki gibi içlerine havada olarak şiştiğini gözlemledim. Evet, bu da doğrudur. İkinci uygulamada yeşil balonların küçülmesini diyafram kaslarının kubbeleşmesiyle akciğerimizin içindeki havanın dışarı atılmasına benzettim. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Yani bütün söylediği yargılardan hepsi doğrudur. Devam edelim arkadaşlar. Boşaltım sisteminde görevli yapı ve organlar aşağıdaki şekil üzerinde harfler ile gösterilmiş. Buna göre cümlelerin başındaki boşluklara uygun olan harfler yazıldığında yukarıdan aşağıya oluşan sıralamayı bize soruyor. Hemen bakalım. İdrarın biriktiği yerdir arkadaşlar. Şu kese dediğimiz şuraya birikiyor. O yüzden idrarın biriktiği yer M ile gösterilen. Kanın süzüldüğü yer K ile gösterilen yer arkadaşlar. Böbreklerimizde sürülür. E, süzülür daha doğrusu. İdrarın atıldığı yerdir diyor arkadaşlar. İdrarın atıldığı yer şurası.
N ile gösterilen yer. İdrarı idrar kesesine taşır diyor arkadaşlar. Bu da L ile gösterilen yer. M, K, N, L ne oluyor arkadaşlar? Bursa seçeneğimiz oluyor. Proteinli besinlerin sindirilmesi sonucu vücudumuzda oluşan amonyak çok zehirli bir madde olup karaciğer tarafından daha az zararlı üre, olan üreye dönüştürülür. Vücuttan atılması gereken maddelerin, maddelerden olan ürenin aşağıdaki organlardan hangisi tarafından dışarı atılması sağlanır diye bize soruyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, ürenin dışarı atılmasını kim sağlıyordu? Mide sağlamaz herhalde. Akciğerlerimiz de sağlamıyor. Kalın bağırsak zaten üre atılmasıyla alakalı bir şey yok. Doğru cevabımız Adana seçeneği olacak. Böbreklerimiz bu işle görevli. Vücudumuzda oluşan ve uzaklaştırılması gereken atık maddelerin bazıları şunlardır. Su, tuz, sindirim atıkları, üre, su buharı ve karbondioksit gibi bize maddeler vermiş. Bu maddelerin hangi organlar tarafından vücuttan atıldığını aşağıdaki tablonun hangi satırında hata yapılmıştır diye bize soruyor. Üre, su, sindirim atıkları e, Adana seçeneğinde direkt hata yapılmış arkadaşlar. Böbrekle biz sindirim atıklarını atamıyoruz. O yüzden bu yanlıştır. Akciğerlerimizde karbondioksit ve su buharı atılır. Doğru. Deriyle tuz ve su atılır. Doğru. Kalın bağırsak sindirim atıkları ve su atılımı yapar. Doğrudur. Doğru cevabımız Adana. Sağlıklı bir insanın idrarında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diyor arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Şeker bulunmaz arkadaşlar. Eğer şeker idrarında bulunuyorsa bu hastamızın e, sağlık, sağlığı yerinde değildir diyebiliriz. on birinci sorumuza bakalım. Verilen görselde numaralandırılmış bölümlerden hangisi idrarın vücuttan dışarı atılmadan önce toparlanarak depolandığı yerdir? Zaten depo gibi görülen yer mesane kesesi, idrar kesesi diye de geçer arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Devam edelim. Dolaşım sistemi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Kan, kalp ve damarlardan oluşur. Evet. Vücut sıcaklığını dengelemeye yardımcı olur. Bu kanın göreviydi. Doğru. Vücut içindeki organlara besin ve oksijeni taşır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bütün hepsi doğru diyoruz. Dolaşım sistemini oluşturan üç ana yapı yukarıdaki gibi şematize eden bir öğrenci numaralandırılmış kutucuklara aşağıdaki seçeneklerden hangisini yazmalıdır diye soruyor. Baktığımızda arkadaşlar bir numaralı yere, iki numaralı yere ve üç numaralı yere neler yazabiliriz? Şimdi dolaşım sisteminde arkadaşlar ağız var mı? Yok. O yüzden Adana'yı eledik. Dolaşım sisteminde kalp var mı? Var. Bu olabilir. Kemik var mı? Yok. Böbrek var mı dolaşımda? Böbrek de yok arkadaşlar. O yüzden e, cevabımız zaten direkt çıktı arkadaşlar. Bursa seçeneği kalp, kan ve damarlar dolaşım sistemini oluşturan temel yapılardı.
Yukarıda verilen görsel ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Hemen inceleyelim. Küçük kan dolaşımıdır diyor. Evet arkadaşlar, küçük kan dolaşımıdır. Çünkü küçük kan dolaşımında kirli kanı e, akciğerlerimize yolluyorduk ve akciğerlerimizde temizlenip daha sonra kalbimize geri dönüyordu. Bu görselde de onu şematize etmiş. Kalpten çıkan kirli kan akciğerlerimizde temizlenip oksijence zenginleşir. Doğru. Temiz kan akciğerden kalbe akciğer toplar damarı ile döner. Evet, akciğer toplar damarı sadece o damar zaten, o toplar damar daha doğrusu temiz kan taşıyordu. Diğer bütün toplar damarlarımız kirli kan taşıyordu hatırlarsanız. Cevabımız Denizli seçeneği oluyor. Bu sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar yukarıda verilen kan dolaşımı görseli üzerindeki numaralandırılmış yapılardan hangisinin görevi yanlış verilmiştir? Baktığımızda bir, akciğerlere kirli kanı götürür. Evet, bir numaralı yapı arkadaşlar akciğer atar damarıdır ve sadece atar damarlardan akciğer atar damarı kirli kan taşırdı. O yüzden bu doğru arkadaşlar. iki. Vücuttan kirli kanı toplayarak kalbe getirir. iki numaralı yapı evet, alt ana toplar damar doğrudur. üç. Akciğerlerimizden aldığı temiz kanı kalbe getirir. Hayır arkadaşlar, bu e, vücudumuza temiz kanı taşımakla görevli bir damardır. O yüzden bu yanlış. Yani cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor. Denizli'ye de bakalım. dört. Tüm vücuda temiz kan dağıtır. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Buradan böyle işaretlemiş olduk. Tabloda kan grupları verilen kişiler arasında gerçekleşecek olan kan nakilleri için hangisi söylenebilir? Hemen bakalım. Ee, Ensar Nisa'dan kan alabilir diyor. Evet, Ensar Nisa'dan kan alabilir. Çünkü ikisi de arkadaşlar B kan grubuna sahip. Ee, ama arkadaşlar burada birisi negatif, birisi pozitif. Yani R H negatif, R H pozitif faktörü de vardı. O yüzden bu yanlış oluyor arkadaşlar. Yağmur Sümeyye'ye kan verebilir demiş. Yağmur arkadaşlar sıfır kan grubuna ait bir kanda. Ee, Sümeyye'ye kan verebilir mi? Evet, bu da sıfır. Ve her ikisi de arkadaşlar R H pozitiftir. O yüzden Bursa seçeneği doğrudur. Yunus Ensar'dan kan alabilir diyor. Yunus arkadaşlar Ensar'dan kan alabilir mi? Hayır arkadaşlar, alamaz. Çünkü A B antijenleri olduğu için alamaz. Yağmur Sümeyye'den kan alamaz. Evet, bu da arkadaşlar söylenemez. Çünkü Yağmur Sümeyye'den kan alabilir. Devam edelim. Kan bağışı ile ilgili sunum yapmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki ifadelerden hangisini kullanamaz demiş. Hemen inceleyelim. Kan bağışı kişileri daha sağlıklı yapar. Evet. Kan bağışı toplumsal dayanışmayı artırır. Evet. Bireyler hiçbir şart aranmaksızın kan bağışı yapabilir. Hayır arkadaşlar, yanlış. Bireylerde bazı şartlar aranıyor. on sekiz yaşını geçmiş olması gerekiyor mesela. Kan değerleri normal olması gerekiyor. O yüzden bu yanlış. Kişiler kan bağışı ile ilgili bilinçlendirilmelidir. Evet, bu da doğru bir ifade. Cevabımız Ceyhan oluyor.
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Videolarımıza yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.